Sathi kaplama asfaltımızın startını verdik. İş makinelerimiz arkada başladı çalışmaya. Bu ilk kaplama olur. Bundan sonra tozdan ve diğer kirlilikten kurtaracağız insanları. Bununla birlikte Kadıköy ve Edremit'e devam edecek çalışmamız ve diğer bölgelerimize devam edeceğiz. 50 bin metrekare kadar bir çalışmamız var. Ondan sonra diğer etaplara devam edeceğiz yıl içerisinde. Bu şekilde vatandaşımıza hizmet etmeye çalışıyoruz.